Akademik ve mesleki eğitimin yanı sıra sanatsal ve sportif etkinliklerde öğrencilerimizin yeteneklerini geliştirmek, Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin eğitim anlayışında önemli bir yere sahiptir. Öğrencilerimizin milli manevi değerlere sahip, kültürlü, sanat bilinci gelişmiş bireyler olarak yetişmesi için gerekli imkanları sağlamaya öncelik veriyoruz. Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi, öğretmenlerimizin nezaretinde yapılan çalışmalarla öğrencilerimizin sportif ve sanatsal alanlarda yeteneklerini keşfederek geliştirmelerini sağlayan, onları başarılı sonuçlara ulaştıran ortamlar sağlanmaktadır. Sportif, sanatsal ve kültürel etkinlikler, yarışmalar, kardeşlik ve yardımlaşma, hoşgörü değerlerimizi güçlendirerek sorumluluk duygularını ve başarı motivasyonlarını artırır. Sportif çalışmalarda beden eğitimi öğretmenimiz Halit Uzun yönetiminde yeteneklerini ve disiplinli çalışma ruhunu geliştiren öğrencilerimizden oluşan futbol takımı ve kros takımı İzmir ilinde ve Karabağlar ilçesinde düzenlenen çeşitli turnuvalarda dereceler elde ederek il ve ilçe çapında pek çok başarı kazandılar. Bocce sporuna ilgi duyan öğrencilerimizle başarılar kazanıyoruz. İlimizde ve ilçemizde düzenlenen bocce turnuvalarında derece alarak madalya kazanan bocce okul takımımızı ve beden eğitimi öğretmenimiz Halit Uzun'un başarılarını kutluyoruz.
Edebiyat alanında öğretmenlerinin rehberliğinde kalemlerini güçlendiren öğrencilerimiz, ilçemizde düzenlenen şiir ve edebiyat yarışmalarında dereceler elde etti. En anlamlı kelimelerle ülküsünü, tarihini, kültürünü ifade eden öğrencilerimizle gurur duyuyoruz. Resim sanatına, hat, tezhip gibi geleneksel el sanatlarına ilgisi olan öğrencilerimiz okulumuzda yıl boyunca çalışmalarına devam etmekteler. Öğretmenlerimizin katkısıyla yeteneklerini geliştiren eserler ortaya çıkaran öğrencilerimiz, ilimizde ve ilçemizde düzenlenen resim yarışmalarında ödüller aldılar. Okulumuzda ziyaretçilerin beğenisini kazanan sergiler düzenlediler. Okul koridorlarını ve bahçe duvarlarını birbirinden güzel resimler yaparak tematik alanlar oluşturdular. Resim öğretmenimiz Meltem Ersoy'a ve emeği geçen öğrencilerimize okulumuza bıraktıkları bu güzel hatıralar için teşekkür ediyoruz. Bilgi, kültür, sanat ve sporun birbirini güçlendiren, ekip ruhu ve sorumluluğu artıran disiplinler olmasını önemseyen bakış açımızla öğrencilerimizin yetenekleri doğrultusunda çalışmalar yapmasını, donanımlı, kendine güvenen bireyler olmasını desteklemeye devam edeceğiz. Sanat, spor ve kültürel faaliyetler okulumuzda daima başarımızın bir parçası olacak.